Well, there's blue in the sky every day, but all they wanna see is the gray. But until life is gone, they don't have time. What they won't see is all the artistry in love.
Nerede kalmıştık?
Hadi. Jigimiz de gitti bu arada.
Dur, bekle. Bekle, bekle. Getir onu.
Aynı benimkinden. Dur, aç elini. Elini aç. Aç.
Ay. Ay. Gelenlere bakın. Şöyle.
Dikkat et. Eline tutma. Şeyine geçir. Ee, yanağına geçir elini. Bayağı uğraştırdı evet.
Bak bak bak. Buraya hem oraya hem buraya.
Evet, Ali kardeşim yapıştırdı.
Gökhan abimle Beldibi açıklarındayız.
Güzel bir kuzu geliyor.
Bir şeyler geliyor ama
<laughs> Çok güzel, çok.
karşımıza ne çıkacak merak ediyoruz.
Şöyle yanda çevirelim. Balık yaklaştı. Yavaş, heyecanlanıyorsun. <laughs> Çok şey yapma.
Ya bugün ilk çekimimiz, o yüzden
Geldi. Dur, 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 dur. Elinle alacaksın onu. Dur, dur, dur. Çabuk kaldır, hemen kaldır, hemen hemen. Of, süper bir kuzu be.
güzel bir kuzumuz oldu.
Süper be. İşte bu be.
Siftah geldi.
İşte bu, kaldır bir. Kaldır şöyle, birlikte fotoğrafını da çekelim. Oo, mükemmel, yakışır Ali kardeşime.
Gökhan abimiz sağ olsun.
Rastgele.
Bize.
Abi çay içelim. Hadi.
Ya ne olur olmaz. İyi oturmamıştır belki. Gözüktü beyazı.
Arkaya mı yatır?
Tekneye sakın sürüklemesin. Sankiler falan. O altı doğru girecek olursa hemen teknenin önüne geç, tamam mı?
Geliyor. Göründü.
Değil mi?
Gel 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 gel.
Dur, dur abi.
Hadi çocuğuma.
Sonunda aldık be.
Hadi çocuğuma.
Uf, çok güzel basıyor sapı. Allah'ım ne olur güzel geliş al.
Alabilecek mi? Pileyi alayım mı?
Daha dur daha değil oğlum. Hadi yarabbim.
Köpek balığı çekiyorum herhalde.
Ha?
Köpek balığı mı çekiyorum?
Balık gözüktü.
Büyük mü baya? Haydi. Çek al onu içeriye, çek al. Çek al onu içeriye. Dur lan, tekneyi düşüreceğim. Ho ho ha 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 ha. Çok iyi be.
Sonunda lan.